Yanlışlıkla diğerini 8 dakika yapmışım. Yatağımızı alalım. Kanka oyuna katıldın. Love is
Kerem ben evi bulamıyorum ya. Oo, oo, aha.
Neredesin lan?
Demir buldum.
Yemin et.
Üstün başarı. Bir demir ama. Bir tane demir.
Bakayım. Bakayım kanka.
İnanmıyorsan gel de bak. Aa, bak.
Oha.
Bak demir.
Oha.
Tam demir. Evet arkadaşlar.
Oğlum demir set yaparız onunla biz.
Aynen yaparsın kardeşim. Bir tane demirden zaten.
Ne beklersin değil mi?
Oğlum ben evi kaybettim lan.
Kanka sen niye mi bu kadar mal oluyorsun? Kanka video açıktı. Yaptım. Oldu. Kapatmıyorum hala. Kanka benim 2 tane toprağım var. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Utku senin sandığındaki paraları alıyorum. Hiçbir şey yok lan senin sandığında.
Çünkü ben sandığa hiçbir şey koyuyorum. Hepsini envantere.
Utku bana bir tane çakmak yapsana. Nedir'e gidelim?
Kerem Allah aşkına ondan çakmak ama olur. Dur.
Çakıl buldun mu?
Kerem sen beni aramaya gelirsen dağın başına gel. Yüksek, en yüksek dağ, hani aa eşek mi bu?
Everest Dağı mı?
Aa eşek.
Bilmiyor mu kanka?
Gel gel gel.
Kanka Everest Dağı'nın üzerine mi çıkacağım?
E işte.
Bu dağ mı? Bu dağ mı? Kanka bu dağ mı?
Evet evet.
Sen beni ucunda bekle. Ben geliyorum.
Hayır hayır. Oh. Kerem ölümden döndüm.
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor.
Oğlum ölümden döndüm la.
Özel harekat. Kaç canım var?
Ben öldüm. Var ya.
Bir demirle ne yaparız?
Kerem bence bir koyun yünü için değmez.
Kanka sen beni bulamadın. Ben seni bulamadım.
Ben seni bulacak halim yok.
Kanka ben de seni bulacak halim yok.
Kanka vallahi sen yoksun. Tamam gördüm seni. İsmini gördüm.
Görüyor musun?
Aa, demir buldum kanka ben.
İsmimi görüyor musun?
Gördüm ben demir buldum ama 3 tane.
3 tane.
Kanka benim demirlerim ha, ben gördüm.
Ne oğlum, bende de bakır var. Oğlum buraya bok mu düştü? Bana
3 tane demir gördüm. Hatta 4 tane kanka.
Koşacak halim kalmadı.
Kanka beni kıskanıyor mu?
Evi buldum. Evi buldum. Oh yeah, evi buldum.
Kanka ben kaybettim ama.
Evi buldum lan evi. <laughs>
Birbirimiz kaybediyor, birbirimiz buluyor.
Bir koyun bulamadım anasını satayım. Evi.
Kanka ben de seni bir bulamadım. Ha buldum ben evimi.
Oğlum ben. Aa.
Evim güzel evim.
Harbiden balak ya.
Kanka ben senden artık daha güçlüyüm.
Emin misin?
Eminim.
Gel kapışalım.
Gel. Demir kılıcım olacak ama kapışmak lazım değil. Demirlerimi çalar sonra. Şaka yaptım lan. Sonra çalacağım.
Demiri ver.
Tamam kanka dur tamam.
Demir istiyorum demir.
Benim demirim kanka, benim demirim.
Demiri ver.
Kanka dur. Kanka dur kanka. Kanka ne yapıyorsun?
Ya Kerem niye çıkıyorsun ya?
Ben çıkmadım valla. Reklam girdi. <laughs> Çok iyi heyecanlı bir sahneydi. Seni döverim bak çocuk. Kanka ben hala videodaydım.
Senin yüzünden ne hallere düştüm.
Kanka benim yüzümden mi?
Yok.
Benim yüzümden mi yani?
Yok ebenin.
Benim yüzümden.
Yok ebenin.
<laughs> Arkadaşlar çok büyük bir kavga yaşanıyor. Benim yüzümden yani. Yani benim yüzümden. Tamam kanka. <laughs> Ulan ne yapıyoruz biz? Mal mıyız? Ya da malın teki miyiz? <laughs> Ya da malın teki miyiz? Mal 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 mal. Kanka akşam oluyor. Sakın girme, uyuyacağım. Sakın girme bak. Sakın girme. Geldin?
Sabah oldu mu?
Yok. Girdin mi? Oğlum ben giremiyorum ki. Tamam mı?
Sabah mı oldu?
Kanka girme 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 girme.
Akşam olmuştu kanka.
Arkadaşlar part 2 çekiyorum. Kerem yüzünden video çekti arkadaşlar. Kerem bana bir vurdu arkadaşlar, video çekti. Ya yeter ya.
Kanka telefonu fırlatmasaydın.
İkide bir reklam çıkıyor Kerem, ben ne yapayım?
Boş yapma, çay yap.
Seni çekeyim.
4 demirimi şöyle envanterime alayım. Oh! Utku'ya bir çay akayım. Şaka yaptım lan. Kanka azıcık demir atsana bana. Taş atsana bana.
Çok beklersin. Ay.
Kanka her yeri meşale yerleştirdim. Asa. Kanka reston bulmaya gideceğiz sonra, tamam mı? Le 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 le.
Redstone bulmaya mı gideceğiz?
Evet.
Ah bulursun.
Kanka benim demirlerimi çalarsan seni ne yaparım?
Bilmem, harcarız.
Daha da üstüne çık. Seni yerim ve dışkım yaparım. Seni yerim ve dışkım yaparım.
Yani beni yersin sıçmazsın. <laughs>
Aynen. Sıçmam.
Hay Allah'ım ya, sonunda geldim. Oo Kerem, her tarafında meşale var.
Meşale zenginiz kardeşim.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Lan yapma. Yeah.
Aa koyun. Dur çık oradan çık. Koyun buldum. Allah'ım koyun buldum.
Yapma lan.
Geberdi. Çok heyecanlıyım.
Kanka yapma ya, yapma yapma ya. Ya ver demirimi ya. Oynamıyorum lan.
Tamam almadım. Tamam. Eşyaları duruyor. <laughs>
Aldıysan seni döverim.
Tamam geldi.
Gerçek hayatta hatta. Lan envanter. Ha tamam.
Aldım, almadım ya.
Tamam demirim olsun yeter.
Ya sen gerçekten şimdi sen çok
Malsın. Seni döverim.
biraz, biraz öyle.
Seni döverim bak çocuk. Vallahi döverim.
Sen aç gözlüsün. Aç gözlü Kerem.
Sana benziyorum.
<laughs> Çok komik.
Ben kendime yatak odası yapacağım.
Yap bakalım. Nasıl yapacaksın kanka?
Bildiğim yatak koysam.
Kanka benim yatağımı almayacaksın değil mi?
Yok yok.
Çaktırmasan alıyormuşum bir de.
Yok oğlum, ben kendim yatak yaptım. Sevdalar boşuna. Bence birazcık büyütmem gerekiyor ya. Tahta kazmayla crafting table kırayım.
Utku arkana baksana. Lan. Arkana baksana be.
Ya sen varsın bilmiyorum. Sana.
Arkana bak. Lütfen bak.
Ya, ya.
Kanka senin odanı yani ne yapmışsın? Arkadaşlar ben videoyu